Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda patlıcan kebap var. Patlıcanı fırında yapacağız kızartmadan. Biliyorsunuz kızartıldığı zaman patlıcan çok fazla yağ çekiyor. Lezzetli olduğu kadar da bol kalorili bir yemek oluyor. Onu önlemek adına ben fırında yapıyorum. Fırında çok daha güzel, lezzetli oluyor. Yapımı da oldukça kolay. Hemen tarifine geçelim. Evet, şöyle bir malzemelerimize bakalım. 3 tane irice patlıcan, iri olması önemli. 100 gram kadar kıyma ve 100 gram kadar yine peynir. Bu peynir böyle eriyebilen Trabzon peyniri. Herhangi bir peynir olabilir. Önemli olan erimesi. Domates, yeşil biber, baharat olarak da tuz, kırmızı biber ve karabiber kullanıyorum. Soğan, sarımsak ve zeytinyağı. Malzemeler her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan ayrıntılı bir şekilde görebilirsiniz. Ve patlıcanları alaca doğrayıp gördüğünüz gibi şöyle 3 parmak boyunda kesiyorum. Ve bir fırın kabına güzel sıkıca yerleştiriyorum. Çünkü piştiği zaman zaten biraz hacmi azalacağı için sıkıntı olmaz. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Evet, güzelce kabımıza yerleştirdik ve üzerine de yağ sürüyorum. Şöyle bolca sürelim. Bu pişerken hem daha güzel lezzetli olmasını sağlayacak hem de güzel bir şekilde kızarmasını sağlayacak kurumadan. Ve üzerine de yine tuzdan ekliyorum. Evet, patlıcanlar hazır. Hemen fırına veriyorum. Fırınım şu an ısınıyor en yüksek derecede. Ve koyacağım, güzelce pişecek. Lütfen yüksek derecede olsun fırın. Çünkü düşük sıcaklıkta patlıcan uzun zamanda piştiği için kararmalar oluyor, güzel olmuyor. Patlıcan fırında pişerken tavaya yağ aldım, kalan yağı koydum ve üzerine de kıymayı ekledim. Ve kıymanın rengi dönüp de iyice kızarıncaya kadar ocakta kavuracağım. Sonrasında da sarımsak, biber ve soğanları ekliyorum. Onlarla da güzelce kavuralım. Çünkü fırında tekrardan pişirmeyeceğiz uzun uzun. Onun için burada güzel pişmesi lazım. Ara ara çevirerek güzelce pişirelim.
Kullandığım yağ gördünüz. Sadece bir bardak yağ kullandım ve kıymam da tamamıyla yağsız bir kıyma. Fırında piştiği için çok çok az yağla çok güzel lezzetli bir yemek oluyor. Tavsiye ederim denemenizi. Ve pişen soğanların üzerine de kalan domatesleri ekliyorum. Ve domatesler de iyice pişinceye kadar şöyle ocakta bekletelim, güzelce pişsin. Ve en sonunda tuzu ve baharatları ekliyorum. Ben burada sadece toz biber ve karabiber kullandım. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Acı seviyorsanız acı kullanabilirsiniz. Birkaç dakika daha ocakta tutup artık ocağı kapatacağım. Patlıcanlarım güzelce pişti. Kıymam da pişti. Şimdi bu iki güzelliği bir araya getirelim. Şöyle kaşık ve çatal yardımıyla ortalarını hafif hafif bastırıyorum ki kıymayı oraya doldurabilelim diye. Bakın kıvamını görüyorsunuz. İyice yumuşamış ve pişmiş olması gerekiyor. Çünkü sonrasında tekrar bir daha pişirmeyeceğiz. Aynı dolma yapar gibi şöyle içini hafif hafif açıyorum ve çukurlaştırıyorum. Ve bütün malzemeyi patlıcanlara bölüştürelim. Bu yemek yani çok az yağ kullandığımız ve kızartma yapmadığımız için oldukça hafif bir yemek oluyor. İşte diyette olanlar veya işte rejim yapanlar için de çok güzel bir alternatif yemek. Ve en son artık üzerine peyniri ekliyorum. Peyniri de şöyle küçük küçük rendeler gibi doğrayacağım. Hani başta da dediğim gibi herhangi eriyen bir peynir olabilir. En son peyniri de kıymanın üzerine şöyle bölüştürerek ekliyorum. Yemeğimizi şöyle peynir eriyinceye kadar fırına tekrar sürüyorum. Ve peynirler eridi. Şöyle bir yemeğimi göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.